Bu gördüğünüz alanda lava en yakın olan 500 TL'yi kazanacak. Ama eğer lavı bulursan tüm parayı kaybedersin. Yarışmacılarımız Berkay ve Close.
Oh yeah baby.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
O zaman ben başlıyorum.
Abi hazır mısınız?
Başlayayım mı?
Hazır mısınız?
Dur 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 dur, kazmam yok, kazmam yok.
Ha gelmiş ya, varmış varmış.
İstediğiniz zaman başlayabilirsiniz. Abi bak şöyle, birinize daha yakın, birinize daha uzak. Ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz abi.
Hmm.
Okey okey, evet.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Hazırım ben.
En yakın olan kazanır. Hadi bakalım. 3, 2, 1 başlayabilirsiniz.
Tamam, hadi bakalım.
Başladım.
Bir saniye, şimdi ilki bir kırılır, tamam mı?
Oo.
İlkinde bir şey yoktur herhalde.
Ben direkt iki tane kırdım. Hiç sıkıntı yok.
Dur tamam, ikinciyi de kırıyorum. Tamam, üçüncüdeyim ben şu an.
Abi blöf yapıyor olabilir bu arada. Blöf yapıyor olabilir hadi.
Aa, ben ama güvendim direkt.
Beşinciyi kırdım Berkay.
Ben de o zaman bir 8-9 tane gideyim.
<laughs>
Oğlum yalan söylediğin çok belli oluyor. Maske taksan da belli oluyorsun.
<laughs> Maskede belli oluyorsun Memati. Bak adam gibi konuşuyorum bak. 3 tane kırdım. Yemin ediyorum 3 tane kırdım.
Tamam ben de şu an söylüyorum sana. Toplam 6 blok kırmışım.
Ha tamam, ikili ikili değil mi? O anlamda 6 blok.
Aynen, aynen.
Tamam.
Sen de mi öylesin?
Aynen, aynı şekilde, aynı durumdayım.
Ama şimdi birimiz uzakta birimiz yakındaysa.
Aynen öyle. O yüzden sen ne yap biliyor musun?
Tamam.
Sen devam et full. Bana gelene kadar kaz, ben duruyorum böyle.
Kırıyorum.
Dur, şaka yaptım, şaka yaptım.
Kırdım. Kırdım Berkay, geliyorum.
Bir tane daha kırdım, bir tane daha
Abi
Geliyorum Berkay.
kırdım. Dur tamam, dur dur.
istediğiniz yerde durabilirsiniz bu arada. Ben burada duracağım deyip
Tamam şimdi teknik bir analiz yapmaya çalışıyorum.
Okey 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 okey. Aradan. Evet.
Hmm.
Yapamadık, evet devam.
4. Berkay sen kaç tane kırdın şu an?
Ben 6 tane kırdım.
ben buradan biraz daha farklı görüyorum ama.
Ben yalan söyler miyim?
Berkay. Berkay.
Evet.
Tamam.
Oo!
Oğlum.
Ne oldu? Ney tamam?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Dur ben kırıyorum.
Şimdi oğlum çok yakın hissediyorum.
Oh tamam tamam. Geldik artık. Bence dip dibeyiz şu an.
Belki önünüzde 10 blok daha var abi. Hiç öyle şey yapmayın yani. Birbirlerini kesinlikle göremiyorlar abi.
Evet şu an hub'da da sadece sen ve ben varız abi.
Berkay. Berkay toplam kaç blok kırdın? Söyle bana.
12 blok.
Bir kolpa var gibi hissediyorum Berkay.
Kolpa. Kolpa mı acaba?
Asla ben yalancı bir insan mıyım? Close abicim.
Hayır.
Oo, buldu.
Değmedim. Sayılıyor mu?
<laughs> Sayılıyor tabii ki.
Lava buldun, lava buldun, lava buldun, lava buldun, lava buldun.
<laughs> Berkay İnan kazandı.
Hayır.
Tebrikler.
Oh yeah, işte bu. Mucuk mucuk abi.